Herkese merhaba arkadaşlar, Ders Adamı kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle kemik modelinin nasıl yapıldığını göstereceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar e, bunu köpükten yapabilirsiniz. Sonra yeni bilgisayar aldığımızda bilgisayar köpüklerinden falan yapabilirsiniz arkadaşlar. İçinde sarı kemik iliği var arkadaşlar. Sarı kemik iliğini az bir şey içine doğru oyarak arkadaşlar e, yapabiliriz. İçine sarı bir şey, oyun hamuru, sonra böyle makarna gibi şeyler koyabiliriz arkadaşlar. Burada süngerimsi dokumuz var arkadaşlar. İç, bura e, kalemlerle, kırmızı kalemlerle üstlerine böyle kırmızı kırmızı noktalar koyarak sarı kemik ama süngerimsi kemik dokuyu yapabiliriz arkadaşlar. Burada kirli kanı mavi kurdale yani iplik olarak gösterebiliriz. Başka bir şey tel olarak kullanabilirsiniz arkadaşlar. Veya burasından bir tane mavi tel sokup bu tarafından da mavi tel sokabilirsiniz. Burasında kırmızı iplikleri kullandım ben. Aynı şekilde tel yapabilirsiniz veya burasından kırmızı tel veya burasından kırmızı tel olarak da yapabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar mantığınızdan daha iyi şeyler üretebilirsiniz. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.